Bugün Türk siyasetinin iki ana kutbunu Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı oluşturuyor. Büyük kitleler bu iki ittifak arasında ayrışmış durumda ve bu iki ittifaktan birisinin Türkiye'nin geleceğine karar vereceğini düşünen insanların sayısı çok fazla. Zafer Partisi, Adalet Partisi, Ülkem Partisi, Türkiye İttifakı Partisi'nin oluşturmuş olduğu Ata İttifakı ise hem Cumhur İttifakı'nın hem Millet İttifakı'nın Türkiye'nin önünü açamayacağını, Türkiye'nin karşı karşıya olduğu ağır sorunları üstesinden gelemeyeceğini bilerek yola çıkan Atatürk çizgisinde Türk milliyetçilerinin kurduğu bir ittifak. Ve biz bu ittifakı kurarken Atatürk gibi düşünmeyi tercih ettik. Ne demek istiyorum? Atatürk'ün karşısında, Gazi Mustafa Kemal'in karşısında birkaç seçenek vardı. Toplumun büyük bir bölümü yorgun, bitkin, kırılmış ve istiklale olan inancı yitirmişti. En iyimserler bile Amerikan mandasını arzu ediyorlardı. Veya geçici bir süre İngiliz işgaline katlanalım diyenler vardı. Bu iki hakim görüşün arasında Mustafa Kemal hayır dedi. Ya istiklal ya ölüm ve ne mandacıların söylediği oldu ne İngilizlerle iyi geçinelim diyenlerin gerçekleşen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde İstiklal Harbi ve Türkiye Cumhuriyeti oldu. İşte biz bu gelenekten geliyoruz. Erdoğan'ın Atatürk'ün bıraktığı Cumhuriyeti tahrip ettiğini, çok ağır tahrip ettiğini görüyoruz. Ancak bugün Millet İttifakı'nda bir araya gelen paydaşların HDP desteğiyle Erdoğan'ın gerisinde bıraktığı enkazı değil, molozu kaldıramayacak bir kadroya ve partiye sahip olduklarını görüyoruz. Atatürk'ten daha iyi bir cumhuriyet kuracaklarını düşünerek Atatürk'ün 1924 Anayasası'yla kurmuş olduğu esas teşkilat hukukunu, yani devletimizin temellerini beğenmediklerini, Atatürk'ten daha iyisini kuracaklarını düşündüklerini görüyoruz ve buna sadece gülüyoruz. Biz Ata İttifakı'nda Atatürk'ün kurmuş olduğu milli, üniter ve laik devleti 21. yüzyıla taşımanın mücadelesini vereceğiz. Gerçekten Atatürk'ü seviyorsanız, gerçekten Atatürk'e inanıyorsanız o zaman Atatürk'ün iki cümlesini lütfen hatırlayın. Bir, idareyi maslahatçılarla devrim olmaz. İki, ehveni şer, şerlerin en kötüsüdür. Davutoğlu'yla, Babacan'la Atatürk'ün kurmuş olduğu cumhuriyeti tekrar ayağa kaldıramazsınız. Bunlar Atatürk'ün kurmuş olduğu cumhuriyeti yıkan kadrolardır. 1921 Anayasası'na dönerek Atatürk'ün kurmuş olduğu cumhuriyeti yeniden inşa edemezsiniz. Peki size Ata İttifakı'nın iktidarı çok mu hayal geliyor? Eğer çok hayal geliyorsa o zaman Atatürk'ün vermiş olduğu mücadeleyi siz 1919-20'de yaşasaydınız Atatürk'e hayalci diyerek vermeyecektiniz ve muhtemelen mandayı tercih edecektiniz. Biz ise Atatürk'ün verdiği mücadeleyi ve sonuçlarını koruma ve 21. yüzyıla taşımanın mücadelesini verme yolunda kararlıyız. Sizi de bu mücadeleye katılmaya davet ediyoruz ve unutmayın lütfen, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyeti 100. yılında Cumhurbaşkanlığı ne Hüdapar'ın desteğiyle ne de HDP'nin desteğiyle seçecek duruma düşmemeliyiz. Gazi'nin ruhunu nasıl taciz eder, nasıl rahatsız eder bu? Lütfen üzerinde siz de düşünün. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum değerli yurttaşlarım.